Başkent Postası T V'nin kıymetli izleyicileri, gazetemizin değerli okuyucuları, bu yayın saatinde Bolu'dan, Göynük'ten çok değerli bir belediye başkanımızı konuk olarak aldım. Ahmet Çankaya Beyefendi ile beraberiz. Akşemseddin Hazretleri'nin beş yüz altmış üçüncü yıl dönümünde, vefat dönümünde Ankara'da Melike Hatun Camii'nde gayet güzel bir tören yaptılar. Anma töreni ve Mevlüd-i Şerif'le işi sonuçlandırdılar. Biz de değerli başkana hem kendisini, Bolu'yu, Göynük'ü soracağız. Bir de Akşemseddin Hazretlerimizle alakalı konulara değineceğiz. Gazetemizin okuyucularını ve izleyicilerimizi sevgili başkanla tanıştırmış olacağız. Bu konuyla alakalı da bilgiler vermeye çalışacağız. Değerli başkanım, stüdyolarımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Davet ettiğiniz için, davet ettiğiniz için çok teşekkür ederiz efendim.
Ayağınıza sağlık. Bolu'dan, Göynük'ten e, geldiniz.
Evet, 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 evet.
E, harika bir vefat ve anma töreni yaptınız.
Evet, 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 evet.
Biz de oradaydık. Ekibimiz sizleri gördü. Stüdyomuza da alalım istedik. Öncelikle sevgili başkan, biraz sizleri tanıyalım. E, Göynük'ü de soracağım.
Evet, evet, evet. Tamam, tamam efendim, tamam.
Tarihi, sosyal yapıyı Akşemseddin Hazretleri ile de devam edeceğiz inşallah.
Evet. bin dokuz yüz elli üç yılında e, Ocak ayında Göynük'te doğdum. E, yetmişe bir kaldı, altmış dokuz yaşındayım. E, ilk e, askerlik sonrası maliyecilik, maliyede göreve başladım. E, dokuz buçuk sene maliyecilikten sonra Anavatan'ın ilk, ilk, e, ilk yerel seçiminde e, Anavatan'dan giremedik, bağımsız katıldık. Seçilemeyince memuriyetime dönmedim. Erpiliç kayınbiraderim. E, onun işlerine başladım. beş sene onun işlerini e, kovaladıktan sonra seksen dokuz yılında Anavatan iktidarında Doğru Yol Partisi'nden belediye başkanı seçildim. Bir sonraki dönemde gene Anavatan iktidarından Milliyetçi Hareket Partisi'nden seçildim. Bir sonraki Doğru Yol iktidarı döneminde de gene Milliyetçi Hareket Partisi'nden seçildim. İki dönem seçilemedim. dokuz yüz elliye yedi yüz elli kaybettik. Üçüncü dönem e, ülkücü kökenli olmama rağmen Adalet ve Kalkınma Partisi'ni destekledim. Bu dönemde de AK Parti'den giremey-, giremeyince Milliyetçi Hareket Partisi zaten yuvamız. E, yapılan teklif üzerine e, seçime girdik. E, bu dördüncü dönemim. Hiç iktidardan olmamak kaydıyla dört dönem, e, on beş sene ara vererek dört dönemdir belediye başkanlığı yapıyorum. Memleketimi seviyorum. Göynük'ün Batı Karadeniz'in en, en batısında, e, ormanlarla kaplı, daha önceden İpek böcekliliği gibi, elmacılık, ayvacılık gibi birçok, e, bir de e, o günkü E, tarım toplumunun e, sanayi e, sektörü vardı. Tabii tarım top, toplumu bitince tavukçuluk kaldı. E, şu anda Göynük'te e, bin üreticiye yakın üreticinin kümesine her gün beş yüz bin civciv girer. E, yetişen beş yüz bin tavuk e, kendi yöremizin firması, kayınbiraderimin firması olmak üzere diğer birkaç firmanın üretimiyle beş yüz bin tavuk e, kesimhanelerde kesilir ve Türkiye'nin e, e, Türkiye'nin de birçok yerine e, dağıtımı yapılır. Yurt dışına da e, ihtiyaç fazlası da yurt dışına e, satılır. Çevremiz aynı zamanda da Göynük'te fazla olmamakla beraber e, termal e, turizm açısından da şu anda çok önemli.
Başkanım, tarihi evleri görüyoruz. Kültürel yapı da biraz Safranbolu evlerini andıran bir yapı da gördüm ben.
Evet, evet. Tabii şimdi onu anlatayım. E, Göynük e, Osmanlı'nın ilk yerleşimlerinden, Selçuklu döneminden beri geliyor. E, şimdi bu koruma amaçlı imar planları doksanlı yıllarda başladı. Biz doksan bir yılında koruma amaçlı imar planımızı tasdik ettirdikten sonra bir, bir de şu var. E, sanayi toplumuna geçildiğinde e, bu eski evler tamamen yok edildi. E, bizim de yol, ana yol e, Düzce tarafına, E beş yolu Düzce tarafına kayınca bu Taraklı, Göynük, Mudurnu, Beypazarı'nın e, tarihi konumu korunmuş oldu. Bu koruma amaçlı imar planının çıkmasıyla beraber de biz aslına uygun bir şekilde tarihi evlerimizi restore ediyoruz. Aynı Safranbolu'da da öyle oldu. Ama Safranbolu'nun bir şansı, kırk sene önce bir düğüne giderken eski Safranbolu'nun içinden geçmiştim. Tamamen harabeydi. Bir Kültür Bakanlığı girdi, bir UNESCO girdi, e, aldı götürdü. elli yedinci Hükümet döneminde de e, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımız Beypazarı Belediye Başkanı iken elli yedinci Hükümet döneminden güzel bir destek aldı. O da restoreleri yaptı. Biz de tabii onlar kadar olmasa da kısmi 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 restorasyonları yapıyoruz ve bu, bu bizim için bir mutluluk oluyor. Çünkü tarih, kültür, tarihi kültürü, gelenekleri korumak çok önemli.
Yüzde yüz, evet.
Dolayısıyla da biz bunları hep beraber korumanın mücadelesini veriyoruz. Geçtiğimiz yıl Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitesi ile beraber birlikte Göynük kültürünü inceleyecektik. Pandemi araya girdi. İnşallah bu sene Mayıs ayındaki otuz üçüncü anma günümüzden evvel e, Bu Göynük kültürünü de üniversitemizle beraber işleyeceğiz. Dokuma kültürü, folkloru, adetleri, gelenekleri, mimarisi e, işleyeceğiz. Tabii bu da büyük bir ses getirecek.
Nüfusumuz nedir sevgili başkan?
Nüfusumuz bizim küçük. Ee, benim çocukluğumda altmış beşli yıllarda köylerle beraber, o zaman tabii tarım toplumuydu. Ee, yirmi bir binken nüfus, şimdi tavukçuluk tutmasına rağmen köylerle beraber on beş bin, e, merkezde beş bin, köylerde de kırsalda da on bin nüfus var.
Evet.
Evet.
Bugün de harika bir e, anma ve vefat töreni yaptınız. Akşemseddin Hazretlerini e, saygıyla, minnetle, şükranla anıyoruz.
Evet, evet, evet. Evet, evet, evet.
Biraz oraya değinmenizi istiyorum.
Evet efendim. Şimdi biz e, hem Akşemseddin Hazretleri'nin e, manevi özelliği, devlet adamlığı özelliği, tıp özelliği, tasavvuf özelliğini e, otuz iki senedir e, çok önemli bilim adamlarını Göynük'e getirerek İlber Ortaylı gibi, Nevzat Yalçıntaş gibi, Türk Dünyası Araştırmaları Vakfı Başkanı Turan Yazgan gibi birçok birçok e, bilim adamını getirdik. E, Akşemseddin Hazretleri'nin özelliklerini incelettik.
Evet.
Biz geçen sene, bir, bir evvelki sene e, beş yüz altmış birinci e, vefat yıl dönümünü Büyük Çamlıca Camisi'nde İstanbul'da yaptık. E, sağ olsun Üsküdar Belediye Başkanımız da bizim kardeş belediyemiz. E, Göynük'ten dört yüz kişi götürdük. dört beş otobüs. E, bizi Valide Sultan gemisiyle bir de e, gemi seyahati yaptırdı. Yemek verdi. beş yüz altmış ikinci vefat yıl dönümünü Büyük, Büyük Ayasofya'da yaptık. E, Ayasofya tabi Osmanlı'nın başlangıcında bir simge olduğu için orayı uygun gördük. Prosedürü tamamlayıp orada yaptık. Bu senede e, dedim devletin devlet erkanı Ankara'da, en azından bu vesileyle medyamızın vasıtasıyla e, özelliklerimizi göz önüne e, serebilmek için burada yapmayı düşündük. Valilikten iznimizi aldık. İl müftülüğüne gittiğimizde biz Hacı Bayram e, Camisi olarak düşünüyorduk. İl müftülüğünün de isabetli e, kararlarıyla e, Melike Hatun Camii, ulaşımı rahat, e, cami büyük diye orada yapmayı düşündük ve orada yaptık. Programı da şu şekilde planladık. E, ilgi çekmek için İnegöl Mehteri bizim dostumuz, kardeşimiz. Onları davet ettik. Onlar gece ikide çıktılar İnegöl'den. Sabahleyin burada erken bulunabilmek için. Erken.
Burada da bir not var, açayım diye tamamlayıcı olsun. İlk sivil mehteren takım bildiğim kadarıyla
Evet, evet. İlk sivil mehter. Zannederim e, elli dokuz altmışlı yıllarda kurulan ilk sivil mehter. E, ve hepsi de bunların esnaf.
bir özellik de öyle var. Evet.
Şeyin, ilçenin büyük, ilçe biliyorsunuz, Bursa'nın en büyük ilçelerinden İnegöl. İnegöl'de kimisi mobilyacı, kimisi değişik esnaf grubu e, bu işe gönül vermişler. Hakikaten de İnegöl'de güzel bir düğün salonu gibi bir mehterhane kurdular. Biz de ne zaman Akşemseddin Hazretleri dendiğinde bunların tüyleri ürperir. E, hemen davetime anında olumlu cevap verirler. Geldiler. Tabii bir de ben şunu düşündüm. E, gelen misafirlerimize, dışarıdan gelenlere dedim et döneri ikram edelim diye düşündüm. E, baktım birçok gariban orada sıraya girmiş et alırken o mutluluk beni çok sevindirdi.
Bölgesel olarak da biraz yer e, müsait, bunu iyi düşünmüşsünüz.
Evet, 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 evet. Tabii, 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 tabii.
Mehteran'ın hakikaten orada e, duygulu e, katılımı ve yemeklerle de bir hayli de katılımcı vardı sevgili başkan.
Evet, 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 evet. Evet, evet. Evet, evet.
Yoğunluk da vardı.
Şimdi do, bu, bu işte genelde dostlar e, bu işe değer veriyor. Yöremizde yatırım yapan dostlar e, genelde ben e, Büyük Çamlıca'da yaptığımda da Ayasofya'da yaptığımda da beni yalnız bırakmadılar. Hatta Bolu rektörümüz Ayasofya'dakinde vardı. Bugün de geldiler. E, beni telefondan aradılar camideyken. Bakanlıkta bir işleri olduğu için biz katıldık. Bakanlığa gidiyoruz dediler. Bakanlığa gittiler. Katılım vardı. Bolu milletvekilimiz vardı. Afyon Bolu ak Parti milletvekilimiz Fehmi Küpçü Bey vardı. İşte Afyon Milliyetçi Hareket Partisi milletvekilimiz vardı. Eski Sakarya milletvekili dört dönem Akyazı Belediye Başkanlığı'nı yapan Recep Yıldırım kardeşimiz vardı. Daha birçok daire başkanı düzeyinde işte ben değişik kurumlardan vardı. Ee, önemli olan bizim sesimizi duyurmak. Çünkü e, Göynük'ün kültürü Türk İslam kültürü. Ahmet Yesevi Hazretleri Anadolu'yu Türkleştireceği zaman daha e, daha Alparslan Malazgirt'ten girme, girmeden önce asasını atıyor. Hacı Bektaş Veli e, Nevşehir'e. Birçok e, Horasan ereni de Gerede gibi, Göynük gibi. Göynük'te bu Horasan erenlerinin özelliği şu. E, tasavvufta derinleşecek olanlarını tasavvufta derinleştiriyorlar. Bu tasavvufta derinleşenler bile bir zanaat meslek erbabı. Kaşıkçı, derici, efendim bıçakçı, yani metalle uğraşan, değişik işlerle uğraşan, bunlar geldikleri yerlerde yabancı tebaaya kendilerini kabul ettirmişler. Osmanlı, Söğüt'te Osmanlı'yı kurduktan sonra o Osman Gazi'nin arkadaşı Ertuğrul Gazi'nin yok, Os, e, Gazi Süleyman Paşa'nın komutanı Samsa Çavuş Rumcayı da güzel bildiği için o zaman tabii nehirleri geçmek için e, Nehirleri geçmek çok zor.
Zor şartlar altında.
Nehir boyu geliyor, geliyor, geliyor. Sakarya'nın üst taraflarından e, Göynük, Mudurnu, Taraklı taraflarına geliyor. Çok savaş yapmadan e, o Horasan erenleri zamanında kendilerini sevdirmişler ya, e, Osmanlı topraklarına katıyorlar. Ve bu ahilik zihniyeti, geleneği e, çok çok önemli. Ahilik prensipleri tamamen e, Kur'an-ı Kerim'de bize belirtilen iyi huylar. İyi huyları içeriyor. Dürüst olacak, efendim saygılı olacak. Birçok kuralı var yani.
Sade meslek de değil. E, dürüstlük, kişilik, duruş hepsinin bir yan yana gelmesiyle ahilik çıkıyor ortaya.
Ya, tabii tabii değil değil. Tabii tabii tabii. Tabii tabii tabii. Tabii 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 tabii.
Sevgili Başkan, bundan sonraki e, töreni planlamasını nerede yapacaksınız?
Evet.
Hangi ilde? Böyle planınız var mı?
Şimdi şimdi şöyle. Bu vefat yıl dönümü planı e, Beyoğlu Belediye Başkanı aradı beni. E, dedi ki bu sefer dedi Taksim'de yapalım dedi. Önümüzdeki yıl nasip olursa e, Beyoğlu Belediye Başkanı ile beraber Taksim'de yeni yapılan camide vefat yıl dönümü programını düşünüyoruz. Ama anma günü programını devamlı Göynük'te yapıyoruz. Göynük'te yaptığımız anma günü programına her yıl e, çevre illerden, ilçelerden otuz beş kırk bin misafir geliyor. Onlara Göynük'te etli pilav ikram ediyoruz. Aynı zamanda protokol misafiri diyoruz biz. Mesela hangi Milli Eğitim Camiasından mı geldi, Orman Camiasından mı geldi? Hangi camiadan geldiyse Göynük'teki o, o camianın mensupları gelen misafirlerini protokol özelliğinde ağırlıyor.
Önemli.
Bu çok önemli.
Önemli. Farklı bir yapı, farklı bir düşünce gayet de güzel olmuş.
Tabii protokol özelliğinde ağırlandığı zaman Göynük sevgisi kafasından hiç çıkmıyor. Yani bir şey kafanıza nasıl girerse öyle kalıyor. Göynük sevgisini hiç unutmuyorlar.
Bize de davetiye geldi sevgili Başkan.
Evet, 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 evet.
Hemen dedik biz de sizin bizde anınız güzel kalsın, bizim sizde anımız güzel kalsın diye ekibi yönlendirdik.
Allah razı olsun efendim. Allah Allah razı olsun efendim. Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Orada bulunduk. Ee, güzel törenler, güzel anmalarda, güzel işlerde bulunuyoruz biz de.
Evet, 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 evet. Evet, evet, evet.
Son iki üç dakikamız Göynük halkına olabilir, ee, Akşemseddin Hazretleri ile alakalı detaylı bir konu varsa unuttuğumuz olabilir.
Evet, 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 evet. Şimdi ben şöyle diyeyim. Ben insanımızı seviyorum. İnsanımız da bizim Göynüklüler olarak. E şimdi bizim dinimizin felsefesi tamamen hoşgörüye, sevgiye, sempatiye, misafirperverliğe. Nezaket insana pahalıya mal olmaz ama çok şey kazandırır. Bu çok önemli. İşte bunu var, o, o nezaket var ama ben bir gömlek daha üstün olmasını arzu ediyorum. Çünkü şey, ilçe merkezimiz temiz olsun, gelen misafir efendim e, Uygun fiyatla alabileceğini alsın ve bir de bu alabileceği ürün çeşidi fazla olsun. Turizm, turizm çok yönlü bir turizm. İnanç turizmi var, sağlık turizmi var, doğa turizmi var. Birçok dalı var, spor turizmi var. Bunları da e, hepsini şey yapabilmek için, kucaklayabilmek için hepsinin altyapısını oluşturmak lazım. Mesela spor için antrenman sahaları, e, dinlenebileceği otel. Mesela ben onu şöyle örnekleyeyim. Merhum eski Cumhurbaşkanımız Turgut Özal e, Antalya'nın sahillerini tamamen turizmcilere tahsis etti. İnanın Alanya'dan gir Antalya'ya kadar, Antalya'dan gir Tekirova'ya kadar dört yüz kilometrelik bir alanda birçok turistik tesis var ve bir de büyük büyük tesisler var. Şimdi yurt içinden gelsin, yurt dışından gelsin birçok takım antrenman yapma şansı var. Birçok değişik grubun kongre turizminde olsun, başka şeylerde olsun yapma şansı var. Bizde de bunu kurabile- kuracak e, atmosfer mevcut. Mesela bizim şu anda Akşemseddin Hazretleri'nin Göynük'ü tercih etmesinin bir sebebi de Göynük'ün rakımı dokuz yüz ile bin yüz arasında. Endemik bitkilerin yetişmesine, böyle e, e, sağlığa yönelik bitkilerin yetişmesinde e, çok önemli bir katkı var.
Bol oksijenli temiz hava bir yer. Evet.
Hatta Akşemseddin Hazretleri e, doğadaki bitkilerden ilaçları yapıp hastalarına uyguluyormuş. E, tabii bu, bu hastalara uyguladığı ilaçların yetişeceği ortam bizde mevcut olduğu için e, o yönden de şanslıyız. Batı Karadeniz'in en batısında Göynük, ormanlarla kaplı, doğası, tarihi, e, turizm e, turizm altyapılarına çok müsait bir ortam. Zaten yavaş yavaş da başladık. İnşallah bunu zaman içerisinde hızlandırarak götüreceğiz.
Başkanım Göynük'e geleceğiz, gezeceğiz inşallah.
Evet, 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 evet.
Ee, bildiğimiz bir yer ama tekrar nasip olur inşallah.
Evet. Evet efendim.
Harika da bir vefat ve anma töreni yaptınız.
Biz de memnun oluruz. Evet, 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 evet.
Tekrar ben e, teşekkür ediyorum basın mensubu olarak.
Evet. Ben size teşekkür ediyorum. Ee, duyarlı davranıp bizi davet ettiğiniz için inşallah e, ülkemizin tüm insanlarını, efendim diğer ülkelerin insanlarını e, Göynük'e davet ediyoruz. Misafir etmekten de e, çok çok memnun ve mutlu oluruz.
Peki, teşekkür ederiz. Yüreğinize sağlık.
Vallahi ben, ben size teşekkür ederim.
Sağ olun. Değerli izleyicilerimiz, Ahmet Çankaya, Bolu Göynük Belediye Başkanımızı aldık. Göynük, Akşemseddin Hazretleri bölgenin yapısıyla alakalı bilgiler vermeye çaldık, çalıştık. Başka bir yayında görüşeceğiz efendim. Sağlıcakla kalın, esen kalın.